Merhaba arkadaşlar, tekrar bir videoyla karşınızdayım. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, birazcık killerim çalındı ama güzel bir yere geçti. Çok eğlendik. Umarım siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.
Erkan abi.
Tamam.
Get in the car.
Evet.
Erkan abi sana bir, bir... Bu arada ben attım.
Aldım abi.
Şimdi abi biliyorsun oyunda yere yatınca silahlar daha, daha az seker.
Hmm. Evet. Ama benim yere yatma yere yatma huyum yok biliyorsun.
Lanet satayım ama yerler gibi oldu. Bir dakika.
Tamam abi neyse onu boş verelim. Şimdi oyunda yere yatıp da normalde yani ayakta ya da eğilerek attığın spreyden daha çok seken silah hangisi?
I need a weapon.
Hani bir silah yere yatınca daha çok sekiyor.
Ben biliyorum. Ayak sesi var, yanıma gelsenize.
Evet evet orada çok adam var.
Helal olsun. Nasıl?
Öyle bir giriş yaptı ki anasını satayım, aklım gitti.
Bir dakika.
Ulan.
Bak burada da adam var ha.
D P atayım mı abi?
Hı?
Abi D P atayım mı? D P atayım mı?
Yok yok, D P'ye gerek yok. Yok, istemiyorum.
Arda yanında adam var mı?
Karşıda var herhalde.
Ayşe temiz. Belki adam yok gibi görünüyor.
Erkan abi bu maç bir winimiz var değil mi?
Allah belanı vermesin. Arkadaşlar öleceğiz zaten, bence hiç durmayın.
<laughs>
Çanta yok lan böyle bir sen. Otursana abicim, ne ayakta durdun. Borcun varsa söyle.
Bak böyle.
Borcum yok.
Aldık ya M dördü.
Telefon lazım.
Telefon mu lazım?
Yoldayım ben.
Yeni P U B G oynayacağız ya.
Al.
Tamam tamam.
Bot var orada.
Bir saniye. Ee, gel şuradan.
Adam var burada.
Mas.
Gerçek adam mı lan?
Abi ne ötünüz siz?
Yok yok.
Nereye mi gittik?
Gerçek değil.
Ne bot geldi anasını satayım.
Ne bileyim ben.
üç tane bot be.
Benim abi durum. Mouse altım da değil ya. Mouse altım olsa daha iyi oynayacağım. Şu an kağıt var altı mouse'un.
Erkan abi.
Mouse
Efendim?
Şimdi bu el, bu el şey.
altında kağıt var.
YouTube'a koyacaksın. Ses atmayacaksın değil mi?
Her şey gelecek, her şey. Ses mes hepsi olacak.
Sana abi gidiyorum.
Oo, biz onu bilmiyorduk bak. O zaman bu video YouTube'a sa YouTube'a selam. Videoya like at. Unutmadan söyleyeyim de. Abi ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun abi? Ne yapıyorsun yani? Abi. Oo.
Kime, kimden bahsediyorsun?
Adam bildiğin Tarık abiden. Yattı yere böyle bön bön bekliyor. Abi.
Onun işi vardır, bir yerlere gitmiştir o. Burada biri mi pusuyor acaba ya?
Adam ölecek şimdi.
Girmiş ama lootlamamış sanki.
Yukarısında olabilir abi bunlar. Bunun.
Erkan abi araba bulup mislerini açarız büyük ihtimalle.
I need a muzzle.
Olabilir. Tarık burada mısın lan?
Geldim abi geldim.
Ha, niye yattın oğlum?
Kontra.
Yo, yo, yat, tam yerine yatmışsın ama ha.
Evet abi. Yatak bir şey mi izlediniz?
Yattın bari üstüne yatsaydın ya ben buradayım diye.
Araç bulalım da gidelim.
Evet arkadaşlar yan yana gezmeyin. Şu Ray zombi gitsin.
Erkan abi yan yana gidiyorsun, Tarık abiyle dip dibesiniz.
Bırakmıyor peşimi.
Benim peşimi bırak, ben seni almam.
Git lan.
Rezon çağır.
Utku şimdi rezona patlar, merak etmeyin.
Oğlum gitsene lan.
Allah Allah, ilk defa rezon düşmedi bana.
Bizim de öyle bir arkadaş vardı.
İlk defa rezon görmedim.
Adam şey yapmasın.
İlk defa bu arada.
Kimse onun yanına yaklaşmıyordu biliyor musun? Her seferinde onun kafasına düşüyordu bir şekilde.
Benim de aynı, ben öyleyim işte aynı.
Bizim Utku Red Zone kralı ya. Her zone, Red Zone düşer ona.
Ne yapıyorsun lan?
Abi ben ee, Mister'i başladım.
Ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun?
Sizi bekliyorum. Abiler hu ben Mister'i başladım diyorum.
Tamam geliyoruz, peşindeyiz.
Geliyoruz.
Sakın düşme, çok uzağız sana.
Adam var. Oy çok kalabalık.
Geldi geldi.
Erkan abi ben sizi bekliyorum. Rushladı bana.
Geldik biz de. Biz de buradayız.
Düşman gördü.
Rushlasın rushlasın gel.
Yat lan aşağı. Abi arkadaşı var.
Evet fark ettim.
Şurada.
Marked a vehicle.
Abi rushlayın abi rushlayın rushlayın.
Yok yok.
Sağlam atıyorlar. Bekle, rushlama sakın.
Bayağı vurdum.
Helalsiniz be. Ay!
Tamam tamam tamam. Oyna oyna.
Abi bana acil oynamanız lazım abi.
Geliyorum.
Abi safe'deyim. Bitirme, bitirme.
Sana gelemez.
Bitirmesin bitirmesin.
Utku.
Bir sen, sen ben koruyorum.
Gel kanka.
Ben koruyorum orayı.
Tamam. Tutun abi. Heh, tamam helal.
Bir saniye.
Erkan abi direkt yanımızdaki binaya.
Tamam benim can basmam lazım zaten.
Bak ya, yanımızdaki binada adam var bu arada.
Ben oynadım.
Erkan abi. Adam var buralarda bir yerde. Beni biraz önce K doksan sekizde vurdu.
Baydım bir.
Tamam helalsin.
Baydım'ı bitireyim mi?
Bitir bitir.
Tamam bitirdim.
Gördüğünü bitir, gördüğünü bitir. Yat lan aşağı.
Helal olsun.
Altı leş. Oğlum benim leşe bak. Erkan abi bildim bana video çıktı. <laughs>
Sıkıntı yok.
Erkan abi daha başlamadı.
Utku ver gazı kanka.
Yetiş yetişemiyorum ki oğlum, yamyam gibiler, görmüyor musun?
Ver gazı. Bak bu arada söyleyeyim size, siz buradaki adamları vurursanız burada adam var.
Büyük evde.
Watch out!
Evet evet beni biraz önce K doksan sekizle vurdu beni bu, bu taraftan. Ama nereden işte?
Bayağı temizlik olmuş burada.
Evet evet bayağı vurmuşlar. Özellikle şu merdivene baksanıza. Büyük binanın.
Aynen merdiven.
Abi gelin gidelim artık ya. Devam devam. Bu maç bir winimiz var.
Allah belanı vermesin.
Aha arka arka arka. Arka sıkıyor. Arkada adam var, dikkat edin.
Arkayı göremiyorum. Arkayı görürsen info atsana.
Ya ne oluyor bu oyuna ya? Kafayı yedi oyun. Oyun kafayı yedi.
Burada, arka burada, arka burada.
Watch out!
Tamam. Tamam.
Burada, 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 burada.
Nerede lan?
Bitirecek beni. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Beni al. Cici cici tam bitti bitti. Ya görmedim adamı yatmış oraya, değil mi Arda?
Evet.
Nerede?
Tamam tamam temiz temiz. Önümüz var. Bir tek önümüz var.
Tekme bakıyorsun ya.
Aynen tamam. Bitti.
Watch out!
İşaretlediğim yerde adam var. Çok iyi gidiyoruz abi. Benim sekiz kilim var.
Ay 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 arka sıkıyor.
Abi.
Arka arka arka. Ay ay ay.
Oyun kafayı yedi.
Canıma bakın.
Nerede?
Adamlar benim burada. Benim buradalar. Buradalar.
Adam önümüzde adam.
Gördüm adamı.
Marked a location.
İşaret atsana.
İçime girdi.
Ağaç. İşaretledim ağaç. <laughs> Yine ben aldım.
Yam yam, yam gibisiniz yemin ediyorum ya.
Arkası var abi, vurun şunu.
Vurdum birine. Gerçi öldürmüşüm. Düşeni öldürdüm galiba.
Tamam Erkan benim kill geldi.
Nerede baş diğeri?
Tamam benim yelek gitti. üç yele iki yeleğim var.
Ya oyun kafayı yedi ya. Oyun kafayı yedi.
Bak adam var arkadaşı şurada.
Marked a location.
Arkadaşı nerede?
İşaretledim yerde.
Taş, taş arkası mı?
Abi hayır hayır taş arkası değil, oradan bir yerden sıkıyor ama tam görmedim.
Taş arkasıdır o zaman.
Taş arkası değil büyük ihtimalle. Eğimin arkasında. Çünkü taş çok küçük. Belki şu taşın arkasında olabilir.
Bombam var.
Al.
Marked a location.
Bak şunun arkasında.
O zaman oyna.
Ay ay ay.
Ay ay.
Erkan abi öndeki taş arkası, vurun abi onu.
Bitirecek beni.
Vur abi onu.
Sen abi helal abi.
Helal.
Hayır. Alana gidiyorum ben.
Geliyorum. Adam düştü oğlum. Alana gidiyorum da.
Tamam tamam tutacağım Utku seni.
Tamam sen tut.
Tutacağım Utku seni, tutacağım tutacağım.
Tamam. Görmedim yine taş arkası yine.
Utku. Abi.
Ay.
Hayır hayır.
Bitirecek ya.
Gel yanıma. Yanıma gel.
Tutun tutun tutun.
Ya.
Aa tuttum.
Oyun kafayı yedi benim ya.
Abi alan dışı bıraktılar bizi. Erkan abi alan dışı kaldık.
Sıkıntı yok. Gel peşime. Yedim birini.
Oy şerefsize bak. Erkan abi canım çok az, kitim yok.
Ah! Yakalayın beni.
Erkan abi kit atar mısın bana bir tane?
Atıyorum.
Abi düşme iki dakika.
Gittiyim ben.
Tamam bak şu kiti bastım mı? Şu kiti bastım mı? Tamam. Öyle artık öyle. Ağaç arkasının canı çok az.
Marked a location.
Ağaç arkasının canı çok az. Bomba saldım ağaç arkasına.
Yedim onu.
Arkadaşı gelecek oraya. Tamam güzel.
Eyvallah.
Abi rushlayın.
Kitim yok ki.
Tutmamız lazım oraya.
Yedim birini daha.
Raş raş raş.
Rush. Abi üç kişi kaldı, hadi abi. Hadi abi.
Helal.
Helal size.
on iki kilo abi.
Elinize sağlık.
on iki kilo.
Allah senin belanı vermesin. Bir de söylüyor.
Türkiye bende var.
Ama benimkileri hep çalmışsın kardeşim.
Sana, sana nasıl şey geldi? Abi bak.
Benimkileri çalmışsın oğlum.